Selam dostlar. Bugün neden bahsediyoruz? Türkiye Cumhuriyeti içerisinde kurulmak istenen Vatikan gibi bir ekümenik devletten bahsedeceğiz. Evet, bunu Yunanlar istiyor ve Amerika ve Siyonistler destekliyor. İzlemek isteyenler buyursun gelsinler. Dostlar, anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Her şeyin belgesi mevcut. İlk önce e, Yunan e, web sayfalarından indirdiklerimi e, sizlerle paylaşacağım. Artı ondan sonra e, kısa çıkarmış olduğum notlarda sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Yorumları siz yaparsınız. Ben pek fazla yorum yapmayacağım. Ama bu gerçeklerini, gerçekleri Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi videoya geçelim isterseniz birlikte. Evet, şu an bir Yunan web sayfasındayız. Zaman zaman bunları Türkçelendireceğiz. Evet, İmro Halat Derneği Dayanışma ve Kalkınma Derneği'ymiş. İşte öyle. Bu dernek neler yapıyor? Web sayfamızda şu an ilerliyoruz. Yani bu konuda adamlar ciddi bir şekilde çalışıyorlar. Peki biz bu arada ne yapıyoruz? Pek bir şey yapmıyoruz. Evet, Pan İmra Konferansı ve İmroz Bozcaada Kayıp ve Olasılık diye bir sayfa. Tabii ben bunları e, Rumcadan e, Türkçe'ye çevirelim. Evet. Bir saniye. otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihli sistem. Evet, yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü Büyük Helen Vakfı bu sistemi düzenleyeceklermiş. Nerede? Gökçeada'da. Biliyor musunuz? Ekümenik Patrik, işte bilmem ne ana konuşmacı Bondaras olacakmış. Konferansta Makedonya Türk Birliği, işte ondan sonra Ekümenik Patrik Borthene, işte telaffuz kötü konuşmacılar konuşacaklarmış. Öyle bizim ülkemizde bir sürü Saçmalıklar gördüğünüz gibi oluyor. İşte web sayfasını da e, siz buradan ekranı e, durdurarak izleyebilirsiniz. Yani Türkçe'ye çevirip neler olduğunu, e, yani bunların hepsi birer canlı delil arkadaşlar. Hiç kimse kalkıp da herhangi bir şey iddia etmesin. yirmi dokuz Eylül Pazar günü gerçekleşecek. Evet, dokuzda başlayacakmış. on yedi otuzda bitecekmiş. Ekümenik Patrik ana konuşmacı olacakmış. Konferans Makedonya Trakya Birliği Derneği Tenis İşbirliği içinde olacakmış. Bak sen. Devam edelim. Ekümenik Patrik. Bunlar ee, gördüğünüz gibi verimli diyalog sağlayacaklarmış Gökçeada ile ilgili. Evet. Yerel halkın toparlanması, ekonomik verimlilikten bahsediyor. Yani bunlar e, burada e, kendi toprakları gibi çalışmaya başlamışlar. Neymiş? Sorunlar, çözümler, konferans programı. Ekümenik Patrik yine konuşuyor. Evet. Paralel eylemler diye bir bölümümüz var. Evet. yirmi dokuz Eylül Pazar programı. Ivır zıvır vesaire. Evet arkadaşlar. Ne yazık ki he, konferansta elde edilecek gelir Yunan azınlık okullarında paylaştırılacak, bağışlanacakmış. Evet, azınlık okullarında bağışlanacakmış. Evet, videomuz şimdilik bu kadar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına, çıkardığım notlardan devam edelim. Bunlar bir ruhban okulunun açılmasını istiyorlar. Patrikhanenin ekümenik hale getirilmesi ciddi ciddi konuşuluyor. Ee, şu an Türkiye Cumhuriyeti bununla bir önlem alıyor mu almıyor mu bilmiyoruz. Ee, Yunan Büyükelçi, İstanbul Başkonsolosu, Ameri-, e, İstanbul e, Amerikan Başkonsolosu vesaire hepsi bu dümen içerisinde arkadaşlar. Bu konferansın tam tarihi yirmi dört yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte Atina'da Helen Vakfı tarafından Atina'da bir konferans düzenlenecek. Konferansta Fener Kilisesi Başpapazı, yani onun himayesinde Yunanistan'da bir konferans yapılacak. Helen Vakfı düzenlenecek. Ama Atina'daki bu konferansı himaye eden, yaptıran kim biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nde Fatih Kaymakamlığı'na bağlı bir imam seviyesinde bir adam. Papaz. İsmi de Pan İmroz konferansın ismi. Konferansı ne demek bu? Gökçe İmroz, Gökçeada'nın birleşmesi konferansı. Gökçeadalı Rum e, kökenli vatandaşları Eylül'de Atina'da yapılacak olan konferansın Gökçeada değil, Büyük Gökçeada Festivali diyorum konferansıymış arkadaşlar. Tabii bu sadece tek bir ada için yapılmıyor. Bunun içerisinde Bozcaada da var. Yunanlar habire de yetmiyormuş gibi bizim aldığımız adalara hala gözleri var. Megale İdea diyorlar ona. Evet. Kongre dokuz otuzda başlayacakmış. on yedi otuzda sona erecekmiş. Gökçeada'nın birleşmesi konferansı açılışında ana konuşmacı olarak yer alacakmış. Patrik Hazretleri'ymiş. Makedonya Trakya İmroz Derneği ve Tenedonos Derneği ile işbirliği içerisinde gerçekleşecekmiş. Arkadaşlar bu bir ne yazık ki rezalet. İmroz ve Ters halklarını ilgilendiren güncel ve evrensel sorunların konuların ele alınmasıymış ve geleceğe yönelik adımlar atacaklarmış. Rum topluluklarını yeniden canlandırması, evet. Ve bu arada e, Trabzon'da Pontus e, bir zamanlar e, devleti vardı. Ve o Pontuslu gençleri de eğitimi, burs e, veriyorlarmış onlara. Yunan vakıfları bu işe yarıyormuş. Gökçeadalı <laughs> gençleri, evet, eğitimin, istihdamın İmroz ve Tenedos yeniden doğuşu. Evet, yeniden doğuşu diyorlar. Tabi bunlar sadece Yunanistan'da ve Gökçeada'da değil, daha evvel Avustralya'da konferans veriyorlar. Yani adamlar her yerde e, bir reklamasyonlarını yapıyorlar arkadaşlar. Avustralya'da da e, bir Sydney'de gene bu ekümenik konferansı yapılmış arkadaşlar. Avustralya Başpiskoposun adı da Makarios'muş. Hani e, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan önce Rumların başında bir papaz lider vardı, Makarios. Her bir halt onun başının altından çıkıyordu. O adamın ismi de Makarios'muş. Gökçeada'nın acılarından ve zorluklarından aynı zamanda Ekümenik Patrik Sayın Barton inisiyatifiyle diyorlar. Evet. Ondan sonra Tenedonis Metropolit Sayın Kilisenin himayesi İstanbul'daki birçok değerli soydaşları varmış. Ve Lakis Vingas'ta yer aldığı çabalarla gerçekleştirmişler arkadaşlar. Aslında bunlar Mayıs iki bin on yedide adayı bir ziyaret etmişler. Sonuç olarak şöyle hem ruhban okulunu açıp hem ekümenik istiyorlar vesaire vesaire. Bunlar biz Gökçeada'ya yeterli yatırımı yapmış değiliz arkadaşlar. Şöyle, Gökçeada'da bir güvenlik birimi yok. Yani seyyar bir güvenlik birimi var. Hastalar helikopterlerle taşınıyor ve Gökçeada'ya bir yaptırım yapamamışız. Lojmanlar yetersiz. Yani lojmanlar kalınacak gibi değil. Kiralar yüksek ve buradaki insanlar e, kiraya verdikleri evi dokuz aylığına veriyorlar. üç aylığını yazlıkçılara ayırıyorlar. Onun için bir devlet memurunun buraya gelip yerleşmesi vesairesi hayal. Kiralar yüksek. yirmi yirmi beş bin liradan aylık kiralar başlıyor. O da dokuz aylığına. Yani oranın imamı bile Çanakkale'de oturuyor. Yani siz düşünün, yani imam e, Çanakkale'den Bozcaada'ya gidip geliyor. Bu olacak iş değil. Orada bir e, nasıl diyeyim, bir lojmanı vesairesi olması lazım. Tıp ana alanında da öyle. Tabii hastalananlar demin dediğim gibi helikopterle taşınıyorlar. E, kimi <laughs> vatandaşımız e, bu acil hizmet olamadığı için ne yazık ki vefat ediyorlar. Bir de bu e, oturan e, Rumlar her yerde kilise var deyip e, bir haç işareti vesaire e, koyup orada nasıl diyeyim orasını ellenmesini istemiyorlar. Çünkü ilerideki yapacakları sistemin e, nasıl diyeyim temelini atmak istiyorlar. Burada aslına bakarsanız ciddi bir kamulaştırma gerekiyor arkadaşlar Gökçeada'da. Gökçeada'nın nüfusu arkadaşlar on bin yedi yüz. Bu on bin yedi yüzden yedi yüzü Rum kökenli vatandaş. Ve bu adadaki topraklarının aşağı yukarı yüzde doksanına yakın, daha belki daha fazlası Rum kökenli vatandaşlara ait. Onun için burayı fazla ellettirmek istemiyorlar. Yok şurada kilise var, yok şurası kutsalımız vesaire. Bunlar habire ekümenik e, sevdalarına bir şekilde destek veriliyor.
Yani kimse kalkıp da bunu inkar etmesin. Ee, web sayfalarını gördünüz, siz de buradan bir araştırma yapabilirsiniz. Ve adamlar bu adaların ekonomisini Yunanistan'a geçirmek istiyorlar. Yani Yunanlar para kazansın. Nasıl olsa topraklar bizim diyorlar vesaire. Yani bu konuda ciddi bir önlem alınması lazım e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yapıyor, ne ediyor onu bilmiyoruz ama yani araştırdığımıza göre ne yazık ki durum böyle. Mesela Trabzon'da on beş Ağustos'ta fethedildiği gün bunlar bir faaliyet yapacaklardı. yirmi üç Ağustos'ta ertelenmiş. Evet arkadaşlar. Yani bu konuda devlet bir adım atmış. O da güzel bir şey. Bu arada ee, bunlar bu konferansı yaparken izin almışlar. Çünkü orası Fatih'e bağlı. Fatih Kaymakamı'ndan izin alındı mı diye bir soru geliyor akla. Yani onu bilmiyoruz şu an için. Ama yani böyle bir davranışın açıkçası e, bu topraklarda yapılması e, son derece kötü bir şey. Tabii Patrik ne yapıyor bu arada? Dini siyasete alet ediyor arkadaşlar. Evet, dini siyasete alet ediyor. Bütün bunlara karşı arkadaşlar uyanık olmalıyız. Adamlar bunları e, yazılı basında ya da görsel basında yayınlıyorlarsa eğer ciddi bir sorun vardır demektir. Bu sorunları hiçbir şekilde göz ardı etmememiz gerekiyor. FETÖ'cüler ne diyordu? Dinlerin kardeşliği. Arkadaşlar öyle bir palavra yok. Neden yok biliyor musunuz? Biz onların e, aslında bütün dinler Allah'ın dinidir. E, ama şöyle, o biz e, Kur'an-ı Kerim'den evvel gelen kitaptakilerin hepsini okey diyoruz ama onlar Hazreti Muhammed'e okey demiyor. Yani Hazreti Muhammed'i tanımıyor. Bizim peygamberimizi tanımıyor. Bizim peygamberimizi tanımıyorlarsa dinlerin kardeşliği diye bir şey olmaz. Yani bu anlamda olmaz. Ama FETÖ'cüler ne diyor? İlk işte ilk önce onun desini sonra e, şeye Hazreti Muhammed'e de inandırırız. Öyle bir dünya yok. Bunları zaten FETÖ'cüler arkadaşlar Yunan sevici. Ne yapıyorlardı? Haberi Yunanistan'a kaçıyorlar. Yunanlarla işbirliği yapıyorlar. Ve Yunan gelseymiş dinlerinde onlar özgür olurlarmış. Bence bu ekümentik vesairenin altında yine bir FETÖ parmağı yatıyor olabilir. Tabii bunların arkadaşlar Hepsi birer varsayım. Şu an bunları kanıtlamamız mümkün değil. Yani varsayımlar doğrultusunda konuşuyoruz. Ama dediğimiz gibi teminde ateş olmayan yerden arkadaşlar duman çıkmıyor. Evet, akıllı olalım. Tarihimize saygı duyalım. Tarihimizi okuyalım. Kim ne yapmış, nasıl yapmış, neden yapıyorlar, amaçları ne, bunları bilmemiz gerekiyor ki üç beş kişinin çıkan yalanlarına kimsenin kanmaması gerekiyor. Çünkü bu konuda her şekilde bir şekilde başta FETÖ'cüler olmak kaydıyla din alet ediliyor. Herkes kafayı çalıştıracak. Ondan sonra konuşacak, okuyacak, öğrenecek, kaynak araştıracak. Ben bu videoyu yaparken kaynaklarıma bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle bir konferans var mı? Ve bu konferansta kimler konuşuyor? Niye konuşuyor? Amaçları ne? Gördüğünüz gibi web sayfalarını buldum, size gösterdim. Siz de oradaki videoyu durdurup onların web sayfalarına girip Rumcadan Türkçe'ye çeviri yapıp benim ne kadar doğru söylediğimi göreceksiniz. Artık bundan sonrası takdir size kalmış arkadaşlar. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.